Gülerin Yemekleri kanalımdan herkese merhaba. Bu tarifimde minik top köftelerin verdiği tatla şahane bir lezzete dönüşen rengarenk hazırladığım köfteli karnabahar yemeğim var. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karnabaharımı ayıklıyorum. Bir bıçak yardımıyla kök kısımlarından keserek dal dal parçalara ayıracağım. Karnabahar henüz tezgahlardan inmeden bu tarifimi mutlaka sizler de deneyin. Karnabaharlarımı dal dal ayırıyorum. Gördüğünüz gibi çok taze olduğu için bu işlemi elimle bile yapabiliyorum. Çiçek kısımlarında veya e, dal kısımlarının arasında yabancı cisimler varsa onları temizlemeyi unutmayın arkadaşlar. Karnabaharların üzerinde e, kararmalar varsa bunları da bıçakla temizleyin. Ve ben karnabaharlarımı ayıkladım, yıkadım. E, sert dal kısımları tenceremin altına gelecek şekilde tencereme yerleştirdim. Ve şimdi de üzerine kaynar su ilave edip haşlamaya bırakacağım. Karnabaharınızı diri kalacak şekilde haşlayın. Çok fazla haşlamayın arkadaşlar. Ve şimdi top köfteleri yapıyorum. Bir kabın içerisine kıymamı koydum. Pul biber, karabiber, tuz ve çok az da ince bulgur ilave ettim. Ve bir güzel yoğuruyorum. Bu tarifimi mutlaka deneyin arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli, güzel bir yemek oluyor ve yapımı da oldukça kolay. Kıymamı baharatlarla birlikte iyice yoğurdum ve şimdi minik minik küçük köfteler yapacağım. Elime köfte harcımdan istediğim büyüklükte alıp onları güzelce yuvarlıyorum. Bu arada YouTube Gülerin Yemekleri kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarifim ve birçok tarifimi kanalımda bulabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Denediğiniz tarifleri de yorum kısmında geri dönüş olarak belirtirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve tekrar köfteli karnabahar yemeğime dönüyorum. Tüm iç harcımla köftelerimi hazırladım. Ve artık yemeğimi hazırlayabilirim. Bir tencerenin içerisine karnabaharlarımı dizdim. Şimdi de üzerine hazırladığım minik köftelerimi diziyorum. Karnabaharlarımı çok fazla haşlamadım. Bir miktar diri kaldı. Çünkü yemeğini yaparken tekrar bir pişme işlemine geçecek.
Evet arkadaşlar, şimdi de dondurucuya koymuş olduğum kapya biberlerimi serpiştiriyorum. Dondurucuya daha önce doğrayıp koymuş olduğum kapya biberlerimi serpiştirdim. Şimdi de yemeklik doğramış olduğum kuru soğanlarımı ilave ediyorum. Yine aynı şekilde küp küp doğramış olduğum havuçlarım var. Onları serpiştiriyorum. Küp küp doğradığım domateslerimi ilave ediyorum. Karnabahar yemeğine çok yakıştırdığım diş sarımsaklarımı ekliyorum. beş altı diş sarımsak koydum ve yine dondurucuya koymuş olduğum doğranmış yeşil biberlerimden serpiştirdim. Pul biber ilave ediyorum. Karabiber ve tuz ekliyorum. Köfte yaparken de baharat koyduğumuz için şu anda tuz, pul biber ve karabiberi biraz daha az koyun arkadaşlar. Son olarak sıvı yağ gezdiriyorum ve rengarenk hazırladığım köfteli yemeğimin üzerine sulandırmış olduğum salçalı suyumu döküyorum. Hepsi bu kadar. Gerçekten hazırlaması çok kolay. Herkesin kolaylıkla yapabileceği nefis bir yemek. Salçalı suyumu koydum ve şimdi de çok az yine su ilavesi yaptım. Ee, bunu kontrollü yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü yemek pişerken suyunu salıyor ve o zaman su miktarı artıyor. Yemeğinize koyacağınız su miktarını kontrollü koyun arkadaşlar. Eğer fazla gelirse yemeğin lezzeti birazcık kaçmış oluyor. Rengarenk hazırladığım köfteli karnabahar yemeğimi pişmeye bıraktım. Orta hararetli ısıda yavaş yavaş pişiyor. Yine dediğim gibi su miktarını kontrol edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben tekrar su ilavesi yapmadım. Yemeğimizin pişip pişmediğini anlamak için içerisine doğradığımız sebzelere bakabiliriz. Karnabaharıma ön pişirme yaptığım için daha kolay pişecektir. Yemeğimin hazır olup olmadığını havuçlarına çatal batırarak, köftesine, bulguruna bakarak anlayabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi benim yemeğim pişti. Gerçekten çok lezzetli, güzel bir yemek oluyor arkadaşlar. Aynı zamanda da çok hafif oluyor. Bu çok faydalı sebzeyi sizler de bu tarifimle mutlaka deneyin. Yemeğimin sunum aşaması akşam saatine kalmış olsa da ben size sunum şeklimi ve pişmiş halini de göstermek istiyorum. Yemeğimi servis tabağıma yerleştiriyorum. Yine üzerlerine köftelerinden ilave ediyorum.
Ve son olarak e, köfteli karnabahar yemeğine çok yakıştırdığım sarımsaklı yoğurdumu gezdiriyorum. Özellikle bu yemeğe sarımsaklı yoğurdun çok yakıştığını düşünüyorum. Üzerine kıyılmış maydanoz serpiştirip servise hazırlıyorum. Gerçekten çok lezzetli, oldukça yapımı kolay, güzel bir sebze yemeği arkadaşlar. Aynı zamanda da içerisindeki köftelerin tadıyla lezzeti ikiye katlanıyor. Bir tarifimin daha sonuna geldik. YouTube Gülerin Yemekleri kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni ve yorum yapmayı, Instagram Gulerin Yemekleri sayfamı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Gülerin Yemeklerinden herkese sevgiler.